Merhaba arkadaşlar, bugün sizlere ben şey öğreteceğim arkadaşlar. Nasıl hileli, para hileli Traffic Racer oyununu indirmeyi size göstereceğim arkadaşlar. Arkadaşlar çok basit. Siz benim yaptıklarımı yapmanıza çok fazla gerek yok. Çünkü link aşağı sitenin linkini kuracağım, söyleyeceğim arkadaşlar. Arkadaşlar ben önce de indirmiştim ama bıraktım ondan sonra. Ananın oluyor ama. Arkadaşlar önce Chrome'a giriyoruz arkadaşlar. Sonra buraya arkadaşlar tıklıyoruz. Bir kapatalım. Yeni açalım. Arama motoruna giriyoruz arkadaşlar. Arkadaşlar arama motoruna aynı böyle yazıyoruz arkadaşlar. Traffic Racer APK hileli yazıyoruz arkadaşlar. İsterseniz siz ben yapın. İsterseniz hiç bakmadan direktmen benim aşağıda attığım linke tıklayıp oyunu indirebilirsiniz arkadaşlar. Arkadaşlar ben like attığınızı hissedebiliyorum arkadaşlar. Arkadaşlar iyi şeyler bekliyorum. İşte iyi şeyler. Ne yapalım? Arkadaşlar abonem 100'ü geçince arkadaşlar Clash of Clans oyununda arkadaşlar bir para hilesi falan gösterebilirim arkadaşlar size. Ama arkadaşlar X modu tanıtacağım arkadaşlar. X mod var ya, onu tanıtacağım arkadaşlar. Arkadaşlar bu videoyu attıktan sonra arkadaşlar kesinlikle kesin bunun arkasından şey gelecek arkadaşlar. Neydi onun adı? King Road'un yapılımı arkadaşlar. Onu ayrı bir köşeye yazdım. Ve hep aklımda. O videoyu atayım arkadaşlar, daha güzel olacak sanıyorum. Birazcık daha kısayım. Ama bak siz göremiyorsunuz diye açmak istiyorum ama şarjı biter. O yüzden. Böyle beklemeyelim arkadaşlar. Şöyle bir konuşalım. Şöyle bir sileyim. Ben bir dakika sileyim, kalsın. Oyuncuyu silmeyeyim. O da kalsın. Seviyorum. Ama şunlar için bir klasör yapayım ya. Ha? Klasör diyeyim. Onlar atalım. Lan. Arkadaşlar şimdi iner, ben göstereceğim. Arkadaşlar isterseniz parayı sikin. Yani o lafın gerisi. Arkadaşlar bok gibi hayvan gibi harcayın isterseniz. Çıkıp girdikten sonra paranız yeniden yenileniyor. Ben öyle biliyorum arkadaşlar. Şunu at. Şunu at. Arkadaşlar mod yapımını da göstereceğim. Değişik şeyler göstereceğim arkadaşlar.
Süpürürsün ne ya? Arkadaşlar şu an 87 ama 90'dır şimdi. Arkadaşlar ben 7'ye gidiyorum arkadaşlar. Kanal açtığım tarih 2016. Hayırlı uğurlu olsun millete. Tüm dünyaya barış getirsin. Kuruş getiriyoruz arkadaşlar. Ve Traffic Racer hileli matına millete hayırlı uğurlu olsun. Hadi. Hadi sene. Vatana millete hayırlı olsun. Dan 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 aç. Aç. Aç diyoruz arkadaşlar. Sonra oyuna devam et diyoruz arkadaşlar. <clears throat> Sonra oyunumuza yavaş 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 giriyoruz. Sky Games. Şimdi paraya bakın. Paraya bakın. Oyna. Paraya bakın gördüğünüz gibi. Şöyle gidelim, gidelim, gidelim. En güzel arabayı çalalım. Evet. Arabanın modifiye yapabiliyoruz. Vay anasına. Ana arkadaşlar oyun gerçekten güzel olmuş be. Bunu vallahi yaptığım iyi oldu. Oy. Ben bunu alırım abi. Abi bir yükseltelim şunları lan, dur. Abi bir şekil verelim. Ulan bir sürü teker gelmiş. Arabam şekil oldu. Ananın amına kodum. Araba böyle olsa anasını. Yanlış bir şey yapmadım ben. Heh, tam bu renk işte. Ya da bir dakika. Tamam arkadaşlar şimdi oynuyoruz. Bakalım ne bok olacak. Serbest oynayalım ya.
Arkadaşlar böyle daha süper oluyor. Tamam. Arkadaşlar bir dakika. Arkadaşlar bence şöyle yapın arkadaşlar. Otomatik tuş kontrol IVM. Arkadaşlar bence böyle yap. Bir dakika, bir dakika, dur dur, bas freni. Amına kodum. Ayarlar. Arkadaşlar şu kontrolünü tuş yapın. Bence öyle yapın. Böyle daha iyi oynarsınız. Tamam. <laughs> Arkadaşlar arabanın nereye gittiğini göremiyorum. Lan ananı sikeyim. O çocuğu çıksana. Pam pam pam. Ananı. Bas gaza, bas gaza baby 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 baby. Siktir git lan, siktir git. Takıldım anasını. Hop. Siktir git lan. Ananı. Arkadaşlar bugünlük bu videomuz burada kesiyoruz arkadaşlar. İyi günler, iyi oyunlar. Herkese benden bir orta parmak.